Onlar biliyor abi.
Neyi biliyor? Bunu bu taraftaki şu destek.
Orada o kadar yük yok.
Peki kuvvetlerin birleşkesine ne isim verilir?
Yukarıdan.
Fizikte. Bak orada gelmiş.
Neyi abi?
Kuvvetlerin birleştiği yere ne isim verilir?
Siz abi yuttunuz.
Moment.
Moment.
Hiç şansın yok sen.
Yani dul. Ya senin bu da kameradır. Tütünü değiştirdim, kapalı al.
Ha, iyi yapmışsın, kapalıydı.
Açık tütün var ya. Açık tütün çıkmıyor. Onların da sertini bilmiyor adamlar. Hangi sert?
Bilmiyor. Onlar karambole satıyor. Blue alacak, blue.
İşte o diğeri dedi ben biliyorum.
Ben bu mahalleye 7 yaşında geldim. Geldiğimde mahallemizin %35-40'ı Yahudiydi. Onlara ait bir mahalleymişti burası. Biz Türkler burada çoğalmaya başladıkça mahallede, boş evleri doldurdukça Yahudiler de bizim aramızda barınamaz oldu. Çünkü bize Külhan Beyleri çoğalmaya başladı. Madde kullanımları artmaya başladı mahallemizde. Otoparkçısıydı, şusuydu, busuydu çoğaldıkça onlar da artık barınamaz hale geldi. Çünkü onlar bize göre daha saygın insanlardı. Yukarıda Allah var. Ama bizim Türkler biraz hokkabazlıkla şunla bununla mahalleyi sildiler diyeyim onlardan yani, öyle diyeyim. Normalde bir saklı kent gibi gözükür burası. Saklı bir mahalle. Her tarafı cadde, etrafta binalarla çevrili olduğu için binaların arasına sıkışmış bir gecekondu mahallesi burası.
Evet ben
Dışarıdan görünmez. Ha, içine girdiğin zaman da millet çekinir, ürperir falan ama yok. Aslında insanlar çok sıcakkanlıdır. Dürüst olana dürüsttür. Dürüst olmayana karşı da farklı bir konumdadır diyeyim ben size. Yani mahallemiz öyle. Başka merak edip de sormak istediğin şeyler varsa sor, ben cevabını vereyim. Bu evlerin hep zengin vatandaşların evleriymiş. İşte atlar, hayvan bağlama yerleri, içerilerde demir halatlar vardır zaten şeyler, kancalı halatlar vardır hayvan bağlama için.
Hı hı.
Orta katlar, hizmetçilerin şunların bulmuş, üst katlarda oturan ağalarınmış.
Yani biz burayı 50 senelik biliyoruz. Öyle diyelim.
Bir nevi konak diyoruz yani.
Bildiğiniz konak. Yani her ev ayrı. Şu anda 8 tane ev var burada ama daha önce tek evmişti. Şu anda bak 8 tane ev var ama o zaman tek evmişti. Bir ağ varmıştı, hizmetçileri varmış, hayvanları, gelen misafirleri bağlamak için yerleri varmıştı. Hepsi ağ evi burada.
Hacı amca sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Şimdi bu azınlıklar Osmanlı İmparatorluğu zamanında birlikte yaşamıştır. Bu evler her ne kadar Ermeniler, Yahudilerin adı çıkıyorsa bu Osmanlı kültürüdür. Onların değil. Tamam, bu yapı Osmanlı kültürüdür. Yahudilerin, Ermenilerin burada yani Osmanlı topraklarında kendilerine ait bir kültür yoktur.
Ya bu mimari yani bir nevi Osmanlı'ya var.
Osmanlı'ya ait.
Osmanlı'nın Osmanlı mimarisi, ya cumbalı evler vesaire.
Osmanlı'ya ait tabii. Osmanlı'ya ait. Osmanlı'ya ait.
Daha önce burada yaşadığınız güzel anılardan anlatmak istediğiniz var mıdır abi?
Vallahi var ya ben 47 senedir bu mahalledeyim. Hep güzel yaşıyorum ya. Öyle diyeyim yani. Tamam olay olmuyor mu? Elbette ki oluyor. Bu en kral, en lüks mahallelerde bile Çankaya'da şurada burada nasılsa aslında burada oranların hiçbir farkı yok yaşam olarak. Anlatabiliyor muyum? Millet yani bunu birbirine vay Gecekondu mahallesi değil mi işte bura şey işte sosyete millet şöyle böyle. Buradan hakimi de yetişmiştir, savcısı da yetişmiştir, öğretmeni de yetişmiştir. Tamam mı bu mahalleden? Sanatçısı da yetişmiştir. Mesela bir Güngör Onurlarımız var belki bilirsiniz.
Evet.
Araştırırsan mesela bu mahallede komşumdu benim. Şurada çalar söylerdi biz dinlerdik. Yani normal lüks yerlerden ne varsa yaşantı burada da bu. Lüks lüks yerde yiyorsa biz de burada böyle götürüyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yaşantımız aynı, farklı hiçbir şey yok.
Zaten burayı gördüğümüzde abi onu söyledik. Yani keyfine çok düşkün bir insansın.
Ha. Ha.
Ve yetenekli de bir insansın yani.
Öyle şeyim yani sosyete bir insan gelip de benim şu yaşantımı var ya yaşayamaz.
Onu gördük yani.
Ama ben onunkini yaşayabilirim. Ayda bir de olsa, senede bir de olsa yaşayabilirim. Tatil mi ben de gidiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ama şu ortam, buradaki şu ortam, vallahi bana var ya git Çankaya'dan bina ver, almam. Almam abi, bura benim işim. Bak Etlik'te dairem var gitmiyorum, bura benim işim. Bir de
Yani kendi benliğinde özgürsün yani.
bitti. Her şeydir.
Özgün hayatı yaşamak en güzel diyorsun.
Hadi dairede bir saz çal bakayım. Alttan üstten dön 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 kardeş yeter ya seni mi dinleyeceğiz? Burada vallahi var ya gece 12'de de çalsam kimse kardeş şunu biraz kız kapat demez. Ama ertesi günde onun olur ben demem.
Burada tek karışanın sadece kendisi.
Bitti.
Senden başkasının sözü yok.
Ya burada kimse kimseye yani şey yapmaz. Herkes saygılı demek istiyorum. Bunu demek istiyorum yani.
Evet.
Kimse kimse Bugün sen misafirim demiş, sabaha kadar eğlenmişiz, gülmüşüz, türkü çağırmışız. Herkes ya kulağını tıkar, yatar.
Ve ben şunu fark ettim abi. Birçok yere gittik fakat hiç kimse bize bu kadar sıcak yaklaşmadı. Sen bizi gördün ve bizi kendin davet ettin. Bu çok güzeldi abi.
Ya gördüm zaten şeyinizi <laughs> başta.
Yani ve kapının önünde otopark değildir yazıyor. Yani biz oraya bir kere aracımızı park ettik. Ve sen <laughs> evet, sen bize güzel bir şekilde yaklaştın abi.
Yabancı arabayı park ettirmiyorum Allah var. Yok, şimdi yaklaşımına bak, şunu da söyleyeyim. Karşılıklıdır. Gerçekten karşılıklı. Mesela sen bana ters tepkiyle ya ne var şurada 2 dakika dursa deseydin bu araban duramazdı burada. Anlatabiliyor muyum? Ama sen bana güzel bir yaklaşım verince o sıcaklığı hissettim, bitti. Her şey gevşer bize ya, <laughs> bitti yani.
Ya biz de o samimiyeti sende gördük.
Orada demirci olarak hayatıma devam ettim ama bunun yanında mobilyacılığım da vardır. Duvar ustalığım da vardır. Bu gecekondu insanı her türlü usta ediyor.
Evet, onu söylemiştin bize.
Ha, şu direklere kadar, efendim şu beton bak üstten sonra yıkılıp da yaptığımız beton yerlere kadar hep bu yerlerden geçmiştir. Anlatabiliyor muyum? Ama burada ustalığımızı öğrendik miydi? Allah'a şükür aç kalmıyoruz. Yani her tarafta işimizi buluyoruz, öyle değil.
Yani burası bir nevi senin dünyan abi.
Aynen öyle.
Kendi dünyanı kendi ellerinle yarat.
Onun ben buradan taşınırsam zaten fazla yaşamam, çabuk ölürüm.
Evet.
Onu da söyleyeyim yani. Bir daireye gireyim, o betonarmenin arasına sıkışayım, ben bittim.
Evet.
Ben biterim yani. Onu adım gibi biliyorum.
Biz de şu anda onu yaşıyoruz abi. Bir nevi kafes hayatı yaşıyoruz. İnsanları üst üste sıkıştırmışlar.
Aynen.
Hayalleri ve hedefleri aynı konuma getirmişler. Yani insanların şu anda bir hayal ve hedefi yok.
Aynen öyle.
İnsanlar baktığın zaman hepsi aynı yaşıyor. Sabah kalkıyor, akşam aynı saatte geliyor, robot gibi aynı saatte uyanıp hayat devam ediyor.
Aynen. Ya bir de
Ama sen de bunu görmedim abi. Sen de bambaşka bir hayat var.
abi komşuluk yok. Ben görüyorum bak binalarda komşuluk yok. Ben buradan tut en uç noktası nereye gelecek onların? Oradaki adamı çağırırım, gelir burada çayımızı içeriz. Veya ben oraya giderim çayımızı içeriz. Anlatabiliyor muyum? Şurada Allah göstermesin bir hastalık olsun, bir söken olsun, bir cenazen olsun. Mahalle buradadır. Anlatabiliyor muyum? Ya sabaha kadar ölünü göremiyorum dairede ya. Ölünü, cenaze. Adam ölmüş, onu kimse bilmiyor. Ne zaman kapısı açıldı o zaman biliyor. Ama burada bak Musa amca çıkmasın hemen bağırdım. Musa amca ne yapıyorsun ya dedim. Hele bir gel de baltaya bir bak dedim mesela. Evde mi değil mi? Sesini duymam lazım. Anlatabiliyor muyum? Ha bizde bu abi.
Kesinlikle abi. <clears throat> Dıştan baktığımız zaman mahalle bitmiş gibi gözüküyor ama içinde yaşayan o sıcak insani duygular var.
Var abi.
Ve gerçekten içinde böyle bizim hissedebildiğimiz sıcaklıklar var abi.
Gerçekten var.
Peki biz girişte bir kilise gördük abi. O kilise nedir? Hangi tarihe aittir?
Orası sinagog işte dediğim gibi geldiğimde Yahudi ağırlıktaydı dedim ya. Yani en az %35 falan vardı mahallemizde Yahudi. Onlar kullanıyordu genelde. Gene senede 2 kere bir ayin yapılır orada.
Ayin yapıldığı zaman her taraf maşallah polis dolu. Ama bizim camiler tutulmuyor. Ben buna kızıyorum işte. Ama oraya geldim miydi bizi mahallemize bile koymayacak dereceye geliyor bazen. Polis arkadaşlarımız sağ olsun. Ya geliyoruz bir şekilde de yani tartışmayla geliyoruz.
Evet, yani senede bir iki defa faal hale getiriliyor.
Anlatabiliyor muyum? Ha iki kere, senede iki kere kesin oluyor yani.
Yani
Onların bir bayramları mı oluyor, ne oluyor artık tam bilmiyorum. Ama o gün ne diyeyim yani en lüks arabalarla falan geliyorlar böyle limuzin mimuzin diyoruz ya.
evet.
Onlarla falan geliyorlar, gidiyorlar, bir şeyler oluyor yani. Daha içeri bizim girmemiz yasak tabii, bizi almıyorlar.
Yani ben buraya girdiğimde bambaşka bir dünyaya girmiş gibi hissettim abi. Yani çoğu yerde ben bu ambiyansı hissetmemiştim.
Doğrudur.
Çünkü içeri girdiğimiz zaman evlerin verdiği bize o sıcaklık insanı mest ediyor diyebilirim. Buraya biz de Vosvos'umuzla geldik o anı yaşayabilmek için. Yani gerçekten buranın keşfedilmesini, buranın korunmasını, sit alanı olmasını isterim.
O benim için ayrı bir güzellik ya.
Ki öyle midir abi? Şu an koruma, devlet tarafından bir korunması var mı buranın?
İnşallah, inşallah. Ya şu anda hiçbir şeye tam olarak dokunamıyoruz. Yıkılan yeri mecbur yapmak zorunda kalıyoruz da. Yani bir şekil falan değiştiremiyoruz. Yoksa mesela bize bırakılmış olsaydı biz burayı mesela temeline söküp tekrar bir bina mesela dikilebilirdi. Ha, onlara mesela devletin izin vermemesi ben onaylıyorum da güzel bir şey.
Evet.
Tarihi korumak kadar güzel bir şey yok. Ama arkasında durmayınca zorumuza gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Bak kaç tane yıkılan ev vardır. Görmüşsünüzdür.
Evet.
Ha, yazık günah. Onlar mesela yıkılmadan ayakta tutulabilirdi. Ha, devletimiz, daha doğrusu belediyelerimiz biraz geride kalıyor bu konuda.
Yani bu güzel mimariyi bozmadan tekrardan ayaklandırabilmek mesela.
Ya, Hamamönü gibi mesela yapabilirler veya kalenin oradaki evler restore ettiler. Onun gibi mesela buraya bir girseler kötü mü olur? Tamam neyse mesela atıyorum %50'sini sen karşılıyorsan %50'sini de biz karşılayalım. Mesela o şekilde bir restore edelim çıkalım şuraya. Şuraya millet geldi mi en azından yani ne pis mahalle diyene kadar. Şuna bak yani güzel restore olmuş falan.
Hı hı. Evet.
Ha, o zaman kapının önüne korum ben bir çay, iki sandalye korum. Oturun arkadaşlar için. Vallahi bunu var ya canı gönülden işten yaparım yani. Yani maddi karşılığında değil. Hoşuma gider yani şöyle güzelce. Senin gitmez mesela sen buraya girmişsin.
Sahip çıkalım.
Bakıyorsun bir pis olması var. Bir de şöyle ne güzel kilit taşı döşenmiş. Kapılar mapılar tamir edilmiş. Şöyle gösteriş bir hale gelmiş.
Ankara'nın tehlikeli mahallelerinden de diyorlar buraya.
Ya onu da şu şekilde açıklayayım. Yani her mahalle tehlikelidir. Mesela senin mahallende belli bir arkadaş grubun vardır. Orada bir taşkınlık olsa birkaç arkadaş bir araya gelirsiniz. Orayı o tehlikeden korumak için uğraşırsınız. Burası da aynı şekil aslında. Dışarıdan gelmiş bir tane yabancıya daha bir tane burnunun kanadığını görmemişim ben burada. Ama dışarıdan gelen yabancı buraya bir serseriliğine girmiş. Yanlış anlamayın, bir kızın peşinden gelmiş. Mahallemizin kızının birinin peşinden gelmiş. Veya efendim madde satmaya gelmiş, şuna gelmiş, buna gelmiş. O tür bir şey olursa Bu her yerde aynıdır. Çinçin'de de aynıdır, Hıdırlık'ta da aynıdır, Kayabaşı'nda da aynıdır. Bak oralarda bizim mahalle. Sen şimdi Çinçin'e korkarak gidersen ben türkü çağıra çağıra geze geze giderim. Buranın yar arkadaşımız da orada bizim.
Hepsi birbirine bağlı diyorsun yani. Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? He. Yani halk kötü değil buraların. Gecekondu mahallenin. Yani dışarıdan milletin bildiği kadar.
Birbirlerini tutuyorlar.
Birbirini tutmak da kötülük değil. Kötüye karşı. Ha içimizde yok mu? Ne dedik? Beş parmağın beşi bir değil. Anlatabiliyor muyum? İçimizden elbette bizim de var. Öbür mahallelerde yok mu? Zengin mahallelerinde yok mu? Orada da var. Öyle değil mi?
Evet.
Adam ne yapıyor? Dairede oturuyor zengin bebe. Çağırmış arkadaşını esrar keyfi yapıyor. Doğru mu? Çok. Haberlerde görüyoruz. Canlı görüyoruz. Buralara gelip de böyle şeyler satmaya çalışanları görüyoruz.
Ha, onlara izin vermiyorsunuz yani.
Mümkün mü ya? Gördüğümüz kadarıyla engel oluyoruz ama olmuyor mu? Elbette ki oluyordur. Görmediğimiz yerlerde dönüyordur bir şeyler.
Evet.
Ama biz buna imkan vermiyoruz burada.
O zaman şöyle diyebiliriz abi. Buraya korkmadan da gelebiliriz. Yani gönül rahatlığıyla burada gelip Nihat abimiz var deyip rahatlıkla gezebiliriz yani.
Her zaman abi. Her zaman abi. Kim isterse çıksın. Başım gözüm. Benim adımı da şu mahallenin en başından sor, en altından sor. Nihat Kılıç. Şu anda gençlerin de abisiyim zaten, amcasıyım. Anlatabildim mi? Herkes bilir beni yani.
Evet.
Sıkıntı yok. Sıkıntı olmaz.
O zaman buraya geldiğimiz zaman Nihat abi ziyaret edelim.
Abi başım gözüm üstüne ne diyorum?
Çayından içelim deriz.
Gel, kal, sabahla hiç sorun yok. Olur. Başım gözüm üstüne. Buyur. İçeri alayım sizi. Cahildim dünyanın rengine kandım, hayale aldandım, boşuna yandım. Seni ilelebet benimsin sandım.
Taşımızı da koyduk. Hadi Allah'a emanet olun. Oldu mu?